İstanbul Şişli'de bir üst geçit motokuryelerin işgaline uğradı. Rüzgar gibi geçiyorlar, canımız tehlikede diyen yayalar isyan etti.
Yayalara ait olan geçidi yayalar kullanmalı.
Kuryeler burayı kısa yol olarak kullanıyorlar.
Yaya ve engellilerin kullandığı üst geçidi motokuryeler işgal etti. Gelen geçen isyanda.
Gördüm, şaşırdım. Şurada bekledim, yüzüne baktım. Burası engelliler yeri yani.
Kimse olmadığı için geçtik.
Burası Şişli'de Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'nin hemen önü.
Motosiklet sürücüleri ya da motokuryeler arkamda görmüş olduğunuz şehir hastanesinin önündeki üst geçidin engelli rampasından işte buraya ulaşıyorlar. Yayaların ve engellilerin kullanması gereken bu geçiş noktasını işgal ediyorlar ve yollarını kısaltmaya çalışırken insanların hayatlarını tehlikeye atıyorlar.
Paket servisin yoğun olduğu saatlerde yoğun kullanıyorlar. Halbuki orada yol var bak. Hoş bir şey değil.
Üst geçidi yola çeviren bu kuryenin rahatlığıysa pes dedirtti.
Motor geliyor.
Böyle. Olay budur. En azından canlısını yaşadınız.
Ayaklarını kullanarak geri geri giden o kurye engelli rampasını dönemeyince de yolu böyle işgal etti.
Yani hastanedeydim acilde. Onu taburcu ettim. Evim burada.
Engelliler için yapılmış. Motosikletler için yapılmamış. Yani ufak bir araba da geçer o zaman. Buraya yaya geçidi.